Alo, kolay gelsin. Gedavet Parkı'nda yürüyüş için toplanan birileri var ama ihbarda bulunmak istiyorum.
Merkez Meram ilçesine bağlı Gedavet Parkı'nda toplanan Eren'den sonra İyilik Hareketi grubu üyeleri 112 acil çağrı merkezini arayıp yürüyüş yapılacağı ihbarında bulundu. Konya İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler belirtilen adrese gittiklerinde Türk Polis Teşkilatı'nın 180. Kuruluş Yıldönümü ve Polis Haftası dolayısıyla Bizde Taş Yok, Gül Var etkinliğini düzenleyen grup üyeleriyle karşılaştı. Polis ekiplerinin geldiği sırada Türk bayrağı açan grup gelen ekip için hazırlanan pastayı ikram etti, polislere çiçek verdi. Grup adına konuşan Musa Sonuç, "Bizde taş yok, gül var" etkinliğiyle polis teşkilatının yanında olduklarını göstermek istediklerini söyledi.
Bugün de polislerimizin yanında olmak istedik. Bu karmaşık dönemde bir nebze de olsa onları mutlu etmek istedik. Etkinliğimizin ismi Bizde Taş Yok, Gül Var. Onun için herkese, bütün polislerimize güller hediye ettik. Biz her zaman polisimizin yanındayız.